Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyor. Çok iyi biliyorum. Ama hey, sizinle yepyeni bir seriye başlıyoruz. FC24 yani FC24 serisi. Bence Galatasaraylı olanlar bu videoya iyi ki gelmiş. Tabii Fenerbahçeli olanlar, Trabzonsporlu olanlar, Beşiktaşlı olanlar, size de saygım var. Ama ben Galatasaraylıyım. Onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar Galatasaray olarak maç yapacağız. Bende çok mükemmel oyuncular var bak burada. Muhammed Salah, Neymar Junior. Daha Mbappe var, Ronaldo var, Messi var. İsterseniz göstereyim. Ronaldo sakatlandı. Lewandowski de var. Muhammed Salah da var işte. Falan filan filan. Arda Güler var. Gördüğünüz gibi Messi var, Neymar var. Lewandowski var. Mbappe var. Ronaldo var. Yani bildiğiniz var ya, öyle bir kadro var ki. Şimdi arkadaşlar hızlıca bir maça başlıyoruz. Ne oluyor lan? Semih arıyor. Arkadaşlar Semih arıyor. Semih'i göreceksiniz. Bir dakika. Evet arkadaşlar, Semih kapattı. <laughs> Gördüğünüz gibi Hatayspor'la maçımız var. Şunların bir kadrosuna bakalım. Tamam, ben baktım. <laughs> Santra. Maç yap. Maça başlıyoruz. Muhammed Salah var sağ kanatta. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yarından sonra okullar açılıyor. Neyse maçımız başlasın.
Hello, it's great to be with you.
Ben başlıyorum, okey.
And no problems at all on the weather front as we get ready for this match.
Hop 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 hop.
My name is Derek Ray.
Hadi be, aldı topu.
Sitting alongside me, ready to provide all the analysis, is Stuart Robson.
Ya Semih mesaj atıp durma.
And we've got what we hope will be exciting league action coming up for you.
Oğlum iyi oynuyormuş lan Hatayspor.
Stuart, how do you see this one going?
Gel gel gel. Bir dakika.
Thanks, Derek. Well, both managers will be reminding their players of starting the game quickly,
Acaba benim oyuncularım belli oluyor mu?
playing the ball forward and regaining possession as quickly as possible.
Belli olmuyorsa yorumlara yazın arkadaşlar.
Hopefully, it really good game here.
Düzeltirim. Oğlum adam fena çalımlıyor lan beni. Ben de çok çalım yer olduğum için.
Opportunity!
Ama kalecim mükemmeldi.
Body on the line.
Gördünüz mü Muslera'yı?
Oh, commanding goalkeeping.
Aha. Zaniolo ile mükemmel bir gol atacağım arkadaşlar.
And not get at the end of it.
Bekleyin. Hayır hayır, sakın sakın. Okey. Uzaklaştırdık.
Well, they've lost possession of the ball.
Şöyle şöyle aç ortayı. Hocam. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Oy! Neyse ciddi oynayacağım arkadaşlar.
Well, it certainly is an encounter of opposites. You have the team with the worst home record trying to put one over the side of.
Şu an hiç konuşmuyorum çünkü çok odaklandım.
Can he finish it here, Derek? Well, without wanting to put too fine a point On it. That goes down as a tame effort and easy for the keeper.
Bir dakika. Şöyle. Hop.
And he takes it away.
Hiçbir şey yok. Aha, Zaniolo. Zaniolo. Şut. Zaniolo. Mükemmel bir şut Zaniolo'dan. Zaniolo. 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 Ha.
Well, let's look at this again, Derek, because the transition when the ball changes hands is so quick.
Zaniolo. Kaç dakika olmuş? 3 dakika, 4 dakika olmuş neredeyse.
And then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper.
Okey. Ben şöyle kenara geçeyim, siz görün.
There's no stopping that. What a great finish.
Hadi be.
Didier Lamkel
Aha, aldım topu. Ver pası. Ver pası.
Well, that's the right keep it.
Paslaşarak hadi. Hadi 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 yapacağız. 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 1-0 yeniyoruz. 1-0 yeniyoruz hadi.
Didier Lamkel.
Gel bakayım buraya. Ha hadi bakalım. Orta. Güzel kontrol. Ver pasını. Barış Alper. Barış Alper'e faul yapılıyor.
Well, the referee not too happy with the challenge and blows for a free kick.
Oh, şöyle şutumuzu çektik. Torreira. Torreira vuruyor. Hadi be. Çok iyi vurdu Torreira ama nişansız gidiyor. Hop, ver şunu bana.
Oh, fine play, and maybe it'll set something up.
Çok iyi.
Really fine piece of defensive play to break it up.
Hadi. Hadi. Barış Alper. Barış Alper.
Disallowed.
Barış Alper.
Offside, Stuart. Yeah, I think everybody switched off there.
Offside.
It was quite clearly going to be offside.
Offside. Barış Alper değil oğlum. Oyun başı Barış Alper diyor. Tövbe estağfurullah ya. Oğlum oyun niye Barış Alper diyor bu adama? Barış Alper'in saç stili öyle değil ki.
Guy Marcelin Ilama.
Barış Alper bu videoyu izlerse çok sevinirim. Osimhen de dahil.
Another successful intervention, winning the ball back.
Arkadaşlar biliyorsunuz Galatasaray bir oyuncu aldı. Mükemmel bir oyuncu. Biliyorsunuz. Gollerini inşallah görmüşsünüzdür. Yani Fenerbahçeler, Beşiktaşlar, Trabzonsporlar size çok fena meydan okuyacağız yani artık. Grup aşamasında elenmiş olabiliriz.
Advantage played. Excellent defending.
Ama bakarsanız Beşiktaş da elendi, Fenerbahçe berabere kaldı 2-2. Galatasaray 2-1 yenildi. Beşiktaş 1-0 yenildi. Trabzonspor bilmiyorum. Neyse. Hocam ne yapıyorsun sen?
Be a bit annoyed to have lost the ball.
Ne yapıyorsun yani? Aha, aldım topu. Hop. Lan ver oğlum ver. Ver lan şu topu. Aha gitti. Aha gitti. Hatayspor'dan da gol yemem.
Abdulkadir Parmak.
Muslera çok iyi oynuyor çünkü.
He has teammates around him.
O 91 şaka lan şaka, 91'lik Muslera mı olur?
Crossing, really.
Ya olur da benimki değil.
Perfect challenge.
Neyse arkadaşlar ben tekrardan odaklanacağım.
Well, a Really good run. Zaniolo. And that is defending of the highest order.
Orada pas verseydim offside'di. Bir şey yok hocam.
A chopping challenge, and the referee has got to have a big think about it.
Ah, sarı kart. Kırmızı kart isteydim var ya burada tableti kırardım. Yani zaten kırmızı kartlık bir şey yoktu ama. Hop. Ya yetiş ona abi ya.
Well played to cut out the pass.
Biraz fazla ileri attım ama yetiş yetiş. Hadi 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 hadi.
Oh, really careless. They might be in.
Ver o topu bana. Ver o topu bana. Aha aha aha. Aldık mı? Aldık.
Teammates around him. Mo Salah.
Muhammed Salah.
Well, couldn't quite hit the target.
Muhammed Salah. Hadi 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 hadi.
Close though. Well, had it been on target, I think we could have had that one covered.
Hadi Muhammed, hadi Muhammed. Kardeşler mi? Kardeşler diye kalecisi mi vardı oğlum bunların? Vallahi hiç haberim yok Hatayspor'da.
Abdul Kadir Parmak. Abulkania. Just the challenge that was required. Well, offside unfortunately.
Ne olsaydı lan? Hocam offside yok orada ya.
All the way through to the keeper then.
Hakkımı alıyorsunuz. Aç ortamı. Çok güzel.
Oh, the keeper needed to do an awful lot better.
Muslera ortasını da açamıyor. Aç topu hadi. Hadi gidiyorum gol atmaya hadi. Hadi yakala da göreyim hadi. Hadi yakala da göreyim hadi.
Plenty of support here.
Sen görürsün ha şimdi.
Can they hit on the break?
Tamam. Hocam, hocam faul.
The referee spotted the infringement, and it will be a free kick in a position of genuine menace.
Kırmızı kart. Kart bile vermedi, çıldıracağım. Şöyle en köşeye atmaya çalışıyorum. En köşe gördüğünüz gibi.
Can he find the net? Oh, really commanding goalkeeping.
Hadi. 9 dakika. Ama burada 42 dakika. O nasıl oluyor?
He's driven in the corner.
Evet.
What a lovely strike! Lethal piece of finishing.
Kim attı?
Drilled home with true conviction.
Gol
Tremendous goal.
Bak şu gole bak.
This deserves another look. It's a really well-rehearsed set play routine.
Temiz gol abi.
The delivery is inch perfect, and the strike could not get any better.
Temiz gol ya.
It's through the back of the forward power.
2-0.
What a goal this is.
Haydi bakalım.
Didier Lamkel
Arkadaşlar bu arada ben FC'de önüme gelen hiçbir takıma yenilmedim. Manchester United, Real Madrid, Manchester City hepsi dahil. Bir tane takım var. RB ile mi RP ile mi başlıyor? Ona yenildim tek. İsterseniz Semih'e soralım. Onunla görüştüğümüz arkadaşlar. Başım ağrıyor. Başım ağrı gibi. Konuşamayacağım arkadaşlar.
Just 1 minute of stoppage time, say the officials. Good looking move this.
Ay başıma çok kötü ağrı girdi arkadaşlar. 2 dakika ağrı kesici içip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Başım çok fena ağrıyordu. Neyse geçti. Hadi devam edelim. Top nerede? Neyse o benim.
Good run, very much in control of the situation. And making sure there was no danger in the end.
İlk yarı bitti.
So there it is, the half-time whistle, and it shouldn't come as a great.
Hemen geç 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 geç. Arda'yı oyuna sokak. Neyin var oğlum, sen niye dinlenemiyorsun? Arda. Gir şunun yerine. Messi. Messi. Messi Zaniolo'nun yerine mi girsin? Ama güzel goller atıyor evet. Tamam. Yunus Akgün Barış Alper Yılmaz yerine. Ama Barış daha iyi yok. Barış daha iyi. Bitti, okey. Başlayalım.
So the two teams have switched around, and the second half is underway.
Messi nerede? Bir dakika, Messi nerede? Ha oyundaymış lan, gördüm. Gel lan buraya. İş baktım sadece arkadaşlar. Ver şu topu.
Abujania. And Galatasaray come away with it.
Ya hadi.
Illegal play, and hence a free kick.
Çıldıracağım ya, çıldıracağım. Şunu verecek. Ver bakayım atalım. Sen bittin lan şimdi.
Well, timed his challenge magnificently.
Well, we wondered if this deal was going to be done. In fact, it has done. Bad challenge, and now it's up to the referee in terms of what to do next.
Abi. Sarı kart. Okey. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Sarı kart. Uyarı kartı. Ver abi şu topu bana.
No degree of difficulty at all for the keeper.
Koş Muhammed Salah, hadi be, yetişemedim. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu kapatmak zorundayım.
Failed to keep hold of it.
Oxigmin.
Abdul Kadir Papa.
Bir dakika. Şöyle şu topu alayım. Şu topu alınca videoyu kapatacağım. Evet, iddia koydum.
That is not going. And a
Aldım. Out oldu. Neyse. Videoyu kapatıyorum o zaman arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Biliyorsunuz bunu zaten. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize bye bye.